Çok güvenilir ve ucuza coins almak istiyorsanız Ümidi kodunu kullanıp %5 indirimle sponsorumuz FIFA Coins Zone'dan alabilirsiniz. Link videonun altında.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA 17 bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet kardeşlerim, bugün sizlerle 10 günlüğüne gerçek FIFA çıkana kadar bomba gibi bir seriye başlıyoruz ümitler. Bildiğiniz gibi kardeşlerim, hızlı anlatacağım ki videomuzdan süre gitmesin. Demoda 12 tane takım var. Bunlardan 10 tanesini seçtim ve sizlerle birlikte YouTube Ligi yapacağız kardeşlerim. Ligin adını bu şekilde koydum. Ligimizde Real Madrid, Paris, Manchester United, Manchester City, Juventus, Inter, Bayern, Chelsea, Lyon ve Sanders olacak kardeşlerim. 10 tane takım. Onu da birbirinden güçlü. Biz tabii ki Real Madrid olacağız. Ümidi ailesinin oğlunun olduğu takım olacağız gençler. Her bölüm 3 maç yapacağız. Diğer maçlarda puanları Siri'ye göre dağıtacağız. Siri'ye soracağız ve 3 maçın sonunda kaç puan topladığını soracağız Siri'ye bir takımın. Ve böylelikle ligde sıralamalar olacak. Her gün 3 maç yapacağız farklı takımlara karşı. Oynamayan takımları falan da simüle edeceğiz bölümün sonunda. Zaten bölümün sonunda görürsünüz. Haydi bakalım başlayalım kardeşlerim. Dediğim gibi biz Real Madrid'i yöneteceğiz. Ve bugün ümitler maç planında birinci maçımızı Inter, ikinci maçımızı Paris, üçüncü maçımızı Sundust'la oynayacağız kardeşlerim. 3 maç. Oradan dediğim gibi her bölüm değişik değişik devam edecek. Ben hepsini burada kağıda not ediyorum. Yani siz böyle anlayın. FIFA'nın kendi ana ligini ben elimden yapacağım. Gerçek FIFA çıkana kadar. Normal bir ana lig oynamış gibi bir şey olacağız. Şampiyonlar Ligi modu oynamış gibi bir şey olacağız. Ve YouTube ligimiz başlasın bakalım. Biz Real Madrid'iz. Rakibimiz Inter. Rakibi hiçbir türlü ellemeyeceğiz. Ve rakip kardeşlerim World Class olacak. Zaten yukarıda da görüyorsunuz dünya klası diye. Oyun ayarlarından süreyi de oynayamıyorum. Ama gece. En önemlisi gece. Gölgede hayatta oynanmaz. Evet ümitler, bir bölümlüğüne, yani ilk maçta sizlere taktiğimi göstereyim. Sonra hep bu taktikle oynayacağız. Ben bir ya da beyler şey yapalım ya. Benzema ile başlayalım. Bu şekilde oynayacağız kardeşlerim. Ronaldo, Benzema, Bale, Modric, Rodriguez, Toni Kroos ve defansımız da bu şekilde. Rakibimiz Inter. Haydi bakalım ligimizdeki ilk maça. Evet, inşallah ilk maçımızı kazanacağız ümitler. Oh yes. YouTube Ligi başlıyor. Ümidi ailesi stadı ağzına kadar doldurmuş. Mükemmel bir atmosfer var. İnşallah lige 3 puanla başlamak istiyoruz. Rakibimiz Inter hem de World Class. Yani işimiz çok zor olacak. Haydi bakalım bu çılgın maç başladı.
Kötü olan oyuncuların ismi de gözükmüyor kafada ya. Ayarlayamıyorsun. Zor spikerlik yapacağım.
Pretty much everywhere where the television
Evet, Modric alamadı orada. Toni Kroos bastırıyor.
moved on from strength to
Toni Kroos yetişemedi üstten dışarıya. Çok tehlikeli geldiler ha. Pasımızı verdik şimdi. Geçmedi orada. Haydi Marcelo oğlum.
in this position.
İçeriye doğru oynadılar. Az daha yiyorduk ha. Gareth Bale. Toni Kroos. Tekrar oynadık. Gördüm o tarafta Cristiano Ronaldo. Topu şimdi indirdi. At oğlum önüne.
Now about Cristiano could get his cross in now.
Ronaldo gidiyor. Ronaldo'ya verdirmediler pasını. Kaleci uzaklaştırdı Gareth Bale.
Very
Gareth Bale topu indirdi. Güzel bir çalım. Yaptı ortasını. Rodriguez dışarıya. Var ya. Voleyi yapıştırıyorduk ha. Evet beyler, Marcelo bıraktık şimdi. Benzema. Benzema verdi pasını. Ronaldo, kaleci Handanovic. Yine olmuyor.
now they've got the corner.
Güzel geliyoruz ama olmuyor bir türlü. Pasımı verdim şimdi. Toni Kroos. Ronaldo. Çevirdi içeriye Handanovic. Pasımı verdim şimdi. Cristiano Ronaldo döndürmediler. Top ama bizde. Marcelo verdi pasını. Toni Kroos. Marcelo tekrar oynadı şimdi Cristiano Ronaldo. Haydi beyler. Ronaldo'nun ortası. Benzema'nın kafası ve gol. Benzema'nın golüyle 1-0 öne geçiyoruz. Ümidi the Babo Man, the best in the world oğlum. Boom. 1-0 öndeyiz kardeşlerim. Ronaldo'nun ortası, Benzema'nın kafası ve Şav YouTube Ligi'nde 1-0 öne geçiyoruz Inter'e karşı. Caner Erkin durduramadı orada. Benzema'nın golüyle 1-0 öndeyiz. Ümidi the Babo Man, the best in the world oğlum. Helal olsun Benzema. 1-0 öndeyiz YouTube ligimizde. Oh be, bir an atamayacağız sandım ha. Evet, artık defans açar. Rakip defansı açar. Şimdi onlar geliyor. Kanattan doğru geliyorlar. Geriye döndüler ve topu kestik. Çok büyük bir hata geldi Benzema. Benzema bıraktı Gareth Bale. Gareth Bale gidiyor şimdi. Gareth Bale gidiyor. Oha, o kim lan? Miranda'ymış. Evet beyler, Toni Kroos. Bıraktı şimdi Marcelo. Marcelo'nun pası Cristiano Ronaldo'ya. Ronaldo geçti. Yine ne varsa Ronaldo'da var. Ronaldo gidiyor. Ronaldo topun üzerine bastı. Ronaldo ve dışarıya.
Yapma be. Ah kalbim. Ronaldo inanılmaz bir gol kaçırıyor kardeşlerim. Olmadı, olmadı, olmadı. Aman Allah'ım. Evet, Ronaldo'ya şimdi mükemmel bir pas ve maç bitiyor.
That is the final whistle here. Real Madrid have victory today.
Boom. 1-0 olsun, bizim olsun diyoruz kardeşlerim.
Not to win much, I guess, because
Ligimize 3 puanla başladık. Önemli bir galibiyetti.
play, but as a friendly game, more than just the result.
Inter'i deviriyoruz ve Inter de lige 0 puanla başladı. Onu ben hemen not alacağım şimdi. Zorlu bir maçtı, çılgın bir maçtı. Pozisyon vermedik ama biz de çok bulamadık. Süre de biraz az. Haydi bakalım kardeşlerim ikinci maçımıza. Evet Ümitler, ikinci maçımızda kardeşlerim deplasmandayız. Paris'le oynayacağız. İlk maç evimizde yendik Inter'e karşı. Bakalım Paris'e karşı deplasmanda neler yapacağız. Biz yine beyaz formalarımızı takılalım. Paris'te kırmızı formalarını giysin. Ve haydi bakalım. Ben yine bu şekilde oynayacağım. İlk 11'imizde gördünüz. Haydi maça. Evet Ümitler ve bölümümüzün ikinci maçında kardeşlerim rakibimiz Paris.
Hello everyone, Martin Tyler here.
Ümidi ailesi yürüyen uçaklara doluştuk.
As usual, welcome to today's game.
Deplasmana geldik. Ligimize 3 puanla başladık. Bakalım Paris'i de devirebileceğiz mi?
Paris Saint-Germain today on they play Real Madrid.
Heyecanla bekliyoruz sizlerle birlikte. Haydi bakalım. Evet, gümbür gümbür.
To prove
Gümbür gümbür iki takım da sahaya çıkıyor.
best players in the world.
Bir yanda Paris, diğer yanda Real Madrid. Ve bu çılgın maç başlasın.
Paris their lineup.
Tekrar Aurier.
Goal Kevin Trapp.
Abi adamlar, o adamlar ne pas yapıyor be, çüş.
Cavani in the middle today.
Şu paslaşmalara bak derken Sergio Ramos kesti. Şimdi bizim için bir kontratak olabilir. Cristiano Ronaldo bıraktık. Luka Modric. Yürü oğlum oradan.
Rodriguez in the middle of the park. Luka Modric
Modric gidiyor. Topun üzerine bastı, vurdu kaleci.
here, make sure it's moving it upfield.
Hadi Rodriguez. Toni Kroos. Çok güzel kaçtık orada Modric. Modric bıraktı Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo gidiyor. Ronaldo vurdurmadılar hocam.
That looked promising.
Hocam öyle mi, sakat mı kalak, çaplak mı yamulak mı ya, nasıl penaltı yok? Aman ya Rabbim. Top şimdi rakipte Aurier. Verdi pasını Matuidi. Kestik topu. Bırakıyoruz Toni Kroos. Toni Kroos'un pası Marcelo'ya. Marcelo oynadı.
This attack.
Cristiano Ronaldo. Alamadı topu. Pasımızı verdik şimdi Carvajal. Bakalım oyun kurmaya çalışıyoruz. Kurdurtmuyorlar ama ben ultra ofensife geçeceğim artık. Şimdi bıraktım Marcelo. Marcelo verdi pasını Luka Modric. Modric oynadı. Ronaldo defansa çarpıyor, korner. Vay arkadaş.
Ortalasam mı diyorum ama. Şöyle bir uzun o şuraya doğru ortalayalım. Kaleci tekrar tokatladığı bir korner daha. Bu sefer pas yapacağım. Pasımı verdim Toni Kroos. Toni Kroos bıraktı Cristiano Ronaldo. Ronaldo ve gol! Boom! Mehmet is the Babo man. The best in the world oğlum. Bu taktik her zaman tutuyor arkadaşlar. Oyuncu kariyerden kalma. Mükemmel bir gol geliyor Cristiano Ronaldo'dan. Ve 1-0 öndeyiz. Kaptan Ronaldo atıyor. İşte bu. Helal olsun oğlum, helal olsun. Benim sevincimi yapıyor adamım benim. Böylelikle 1-0 öndeyiz, dakika 43. Marcelo top aldı ve ilk yarı sona eriyor. Evet gençler, ilk yarı bitti. Bakalım. Paris'in hiç süre kısa olduğu için pozisyon vermiyoruz ama biz de bulamıyoruz. O yüzden bakalım, maçlar çılgın geçiyor. Pasımızı verdik şimdi. Gareth Bale. Isco. Rodriguez verdi Carvajal. Güzel düşündük. Kaldırdım topu şimdi. Rodriguez bıraktı. Modric geçemedi o aradan. Top kalecide. Lan! Lan kaleci! Oh, kaleci ve korner. Oha be. Beyler biraz dikkat edin ya. Krychowiak çıktı. Stambouli girdi. Tam adam ama şimdi Gareth Bale'de. Gareth Bale verdi pasını. Ronaldo bıraktı Modric. Modric'ten tekrar Cristiano Ronaldo'ya. Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Verdi pasını. Kroos. Vursana lan. Gareth Bale verdi pasını Isco. Isco bıraktı Carvajal. İçeride kimsecikler yok. Şimdi yolladık. Modric'e gelmedi ve gol. Isco'nun golüyle 2-0 öne geçiyoruz kardeşlerim. Ümidi Baboman. Boom. Mükemmel bir gol geliyor Isco'dan. Orada defans çok fena uyudu. Isco hazırcılığını kullandı. Gelişine vurdu. Ve 2-0 öndeyiz Paris karşısında. Thiago Silva şokta. Üzülmek yok gençler. Helal beyler, helal. La! Oh, var ya bir an gol yedik sandım. Kalbime iniyordu. Evet beyler, şimdi upuzun oynadık Toni Kroos'a doğru. Toni Kroos topu indirdi Ronaldo. Ronaldo verdi pasını. Mükemmel bir pas Luka Modric. Kimle kapışamadın orada Modric? Lucas geliyor. Lucas bıraktık. Wow. Kaleci Navas.
Ve maç bitiyor.
It's a win. Here as the final whistle goes for Real Madrid.
Boom. Evet kardeşlerim, ligimizde 2'de 2 yapıyoruz.
Pleased to win the match, I guess, because that's what you do you play.
Mükemmel bir galibiyet. Çok zorlanıyorum.
As a friendly game, just the result for the So, apart from that,
Süre kısa, ataklar zor yapılıyor. Çok world class güçlü oynuyor. Ama kazanmasını bildik kardeşlerim. 2'de 2 yapıyoruz. Deplasmanda Paris'i yendik. Haydi bakalım bölümümüzün son maçı Sounders maçına geçelim.
match here.
Oradan da bakalım diğer takımlar ne yapacak. Evet Ümidiler, bölümümüzün son maçında kardeşlerim rakibimiz Sounders FC. Xbox formaları olanlar. Biz pembe takılalım bu maç. Onlar da yeşil Xbox formalarını giysinler. Ben bir değişik taktik deneyeceğim bakalım. Şöyle diziliş diyelim. 4-3-3 atak oynayacağım arkadaşlar ama 4-3-3 atak oynayacağım ama Ronaldo'yu ortada oynatacağım. Ve Modric'i sola koyacağım. Aynen bu şekil. Benzema'nın yerine de Isco. Aynen böyle oynayacağım kardeşlerim. Haydi bakalım bölümümüzün son maçına bakalım. Sounders karşısında 3 puan daha alıp 3'te 3 ile başlayabileceğiz mi? Evet Ümidiler, bölümümüzün son maçında kardeşlerim rakibimiz Sounders FC. Ümidi Stadı ağzımıza kadar doldurmuş mükemmel bir atmosfer var. İlk iki maçımızdan 3 puanla ayrıldık. Bakalım bu maçta neler olacak? Heyecanla bekliyoruz. İki tarafta sahaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi biz mor formalarımızı giydik. Rakibimiz Xbox formalarıyla çıkıyor. Ünlü olmayan bir takım. Formaları ünlü. Kendileri değil ama formaları ünlü. Haydi bakalım başlıyoruz.
By the goalkeeper in full
Şimdi korner kullanacak Sounders.
corner.
Aman dikkat gençler, orta geldi dışarıya doğru. Lan! Kalecimiz aldı. Orada ne biçim bir karambol oldu ya. Upuzun oynuyoruz şimdi Ronaldo'ya doğru. Oğlum indirsene topu. Lan! Beyler topu almıştık orada. Offside'ı da offside verdi Allah'tan ha. Evet biz hücum takılalım. Carvajal. Pasımızı veriyoruz Rodriguez. Rodriguez bıraktı Toni Kroos. Toni Kroos oynadı. Geçmedi.
Cope with by the defence team.
Şimdi güzel bir verkaç olabilir mi? Ve ilk yarı sona eriyor kardeşlerim. 0-0 beraberlik var. Biz hiç gelemedik. Onlar birkaç defa geldi ama çok da etkili bir atak değildi. Bakalım neler olacak.
Here we go with the second half.
İkinci yarı başladı. Hadi beyler biraz dağılın ya. Arkadaşlar rakip defanstan çıkmıyor ki, biz nasıl gidelim? Bir kanat değiştirelim bakalım. Verdik pasımızı şimdi Carvajal. Carvajal bıraktı. Gareth Bale'in ortası. Modric yetişemedi. Rodriguez'e vurdurmadılar. Yavrum vay.
Evet beyler, pasımızı verdik Isco. Isco bıraktı şimdi Luka Modric. Tekrar oynadık. Bir pas daha. Çok güzel geldik ama olmuyor. Çok güzel geldik ama olmuyor. Evet şimdi Rodriguez. Rodriguez içeriye bıraktı. Ronaldo. Şut. Vurdurmadılar. Topu aldık. Rodriguez. Verdi pasını şimdi. Gareth Bale. Gareth Bale gidiyor. Gareth Bale içeriye doğru giriyor. Verdi pasını. Şut. Ve gol. Ne oluyor? Ne oluyor derken Rodriguez atıyor kardeşlerim. Ve 1-0 öne geçiyoruz. James Rodriguez. Ümidisi Baba Man, the best is Ronaldo. Mükemmel bir gol geliyor Ümitler. Gareth Bale girdi içeriye, verdi pasını. Rodriguez gelişine vurdu tam köşeye. Ve 1-0 öndeyiz bu zorlu maçta. Ulan amma bastırdık şeyi, amma oynayamadık ya. Oynayamadık oynayamadık ama gol attık. 1-0 öndeyiz, helal olsun be. Rodriguez. Koçum benim. Evet şimdi maç 1-0 bize. Bakalım neler olacak. Tabi rakip oyuncular yoruldu. Hadi Ronaldo adamsın. Evet beyler, onlar hala bastırmaya çalışıyorlar. Artık 90'a doğru gidiyoruz. Top rakipte, pas geldi, gelişine bir şut, kalecimiz aldı. Hemen başlattım maçı. Vay arkadaş. Kestiler. Pas geliyor. 90 artı 2 verdi hakem. Hadi oğlum lan. Bak yine 90 da yemeyelim. Evet önünü bile çevirttirmiyoruz adamın. Dokunduk ama yetmedi. Pas geldi yerden dışarıya yürüyorlar ve maç bitiyor. Boom. Evet kardeşlerim, çılgın ligimize, çılgın sezonumuza 3'te 3 ile başlıyoruz. Helal olsun diyoruz. 9 puan topladık. Gururlan Ümidi ailesi be. Gümbür gümbürdük. Gümbür gümbürdük kardeşlerim. Bakın onlar bizden daha fazla pozisyon falan buldu. Ama biz rahatça götürdük maçı. Mükemmel bir galibiyetti. Oyuncu reytinglerine bakalım. Maçın adamı Gareth Bale seçildi. O muhteşem asistiyle. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir simülasyonumuza geçelim. Bakalım Siri'den haberleri alacağız. Rakip takımlarımız kaç puan toplamış? Biz 9 puan topladık. Paris bize karşı bir maç yenildi. 2 maçı daha vardı. Bakalım orada ne yapmış. Siri, nenne mir eine Zahl zwischen 0 und 6.
Evet kardeşlerim, Paris 4 puan toplamış. Yani bir maçını berabere kalmış, bir maçı da yenmiş. Böylelikle Paris'e 4 puanı veriyoruz. Şimdi geldi Manchester United. Biz onlara karşı oynamadık. Yani 3 maç yaptılar. Siri, nenne mir eine Zahl zwischen 0 und 9. Oh! <laughs> Evet arkadaşlar, Manchester United'a 0 puan verdi Siri. Yani 3 maçta da 0 çekmişler. Şimdi Manchester City'den haberleri alalım. Onlara karşı biz oynamadık. O yüzden yine 3 maçlık soracağım. Siri, nenne mir eine Zahl zwischen 0 und 9. Oo, Manchester City'ye 9 puan veriyor kardeşlerim Siri. Yani City 3'te 3 yapmış. Bakalım Juventus ne yapmış? Onlarla da oynamadık. Yani 3 maçlık soracağım. Siri, nenne mir eine Zahl zwischen 0 und 9. 7 puan. 7 puan oluyor mu la? Evet, iki maçlarını yenmişler. Bir maçta berabere kalmışlar. Juventus'a da 7 puan veriyoruz kardeşlerim. Inter bize karşı yenildi. Bakalım diğer iki maçında ne yapmış? Siri, nenne mir eine Zahl zwischen 0 und 6. 5. <laughs> Ama 5 puan olmuyor beyler. O zaman 4 puan veriyoruz. Bir maçlarını yendiler, bir maçlarında berabere kaldılar diyoruz. 4 puanı yapıştırdık. Bayern München'e karşı hiç oynamadık. O yüzden 3 maçlık soracağım. Siri, nenne mir eine Zahl zwischen 0 und 9. 4 puan. Bayern München bir maç yenmiş, bir maç berabere kalmış, bir maçta yenilmiş kardeşlerim. Bayern da 4 puanda kaldı. Chelsea'yi soruyoruz. Siri, nenne mir eine Zahl zwischen 0 und 9. 7 puan. Evet, Chelsea'de 7 puan toplamış. İki maçını yenmiş, bir maç berabere kalmış kardeşlerim. Şimdi Olympiakos Lyon'u soracağız. Onlara da 3 maçlık soracağım. Siri, nenne mir eine Zahl zwischen 0 und 9. 4 puan. Evet kardeşlerim, Lyon'a da 4 puan verdi Siri. Şimdi Soundas'ı biz yendik. Onlara 2 maçlık soracağım. Siri, nenne mir eine Zahl zwischen 0 und 6. 3 puan. Evet, Sounders bizden sonra bir maçını daha yenilmiş ve bir maçını kazanmış kardeşlerim. Böylelikle onlar da 3 puan aldı ve hazır mıyız? 3, 2, 1, boom! İşte karşınızda kardeşlerim 3 hafta sonrası puan durumu. Benim daha şimdi bir hesaplamam gerekiyor. O yüzden tam olarak göremiyorum. Eğer yanlış bir şeyler söylersem ekrandaki doğru olanı. Biz birinci sıradayız 9 puanla. Manchester City'de 9 puan. Juventus'la Chelsea 7'şer puan.
Paris, Inter, Bayern München, Lyon 4'er puanda kardeşlerim. Sounders 3 ve Manchester United 0 puanda. Bu şekilde ligimizin ilk 3 haftasında, YouTube liginde ilk 3 hafta bu şekilde bitiyor ümidiler. Gelecek bölüm buradan gümbür gümbür devam edeceğiz. Beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı yazın. 8'de ikinci kanalımızdayız. Dün GTA 5 komik montaj geldi. Onu da izleyebilirsiniz. İkinci kanalımıza abone olun. Mobil uygulamamızı indirin. 9'da canlı yayın yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Man.